Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. İsmet Hoca ile Kolay İktisat'a tekrar hoş geldiniz. Makroekonomide temel kavramlara devam ediyorum. Ve bugün son derece önemli bir konudan nacizane bahsetmeye çalışacağım. Hocam nedir bu konu? Toplumda, ülkede ya da dünyada gelir dağılımında denge, gelir dağılımında eşitlik, gelir dağılımında adalet ya da daha çok adaletsizlik. Bunu anlatmaya çalışacağım. Biz iktisatçılar gelir dağılımında denge ya da adalete şöyle bakıyoruz. Nüfusun belirli bir kısmı elde edilen hasılanın ne kadarını elde edebiliyor? Yani, yani mi? Gelin ben bunu bir basit bir örneksel ile ifade edeyim. Ülke değil, bir köy düşünün. Nüfusu yüz kişi ve o köyün bir yıl içinde üreterek elde ettiği hasıla, yani gayri safi hasıla yüz lira. Devam ediyorum. Köyün en fakir yirmi kişisi, yani yüzde yirmilik en fakir kesim. Eğer bu yüz liranın sadece beş lirasını alıyor ise köyün en zengin yirmi kişisi, yani en zengin yüzde yirmilik grup bu yüz liranın elli lirasını alıyor ise bu köyde ya da bu ülkede gelir dağılımında dengeden, adaletten bahsetmek mümkün değildir. Ve günümüz dünyasında kuzey ülkeleri, yani İskandinav ülkeleri hariç Norveç, İsveç, Finlandiya, orada nüfusun da görece düşük olmasıyla gelir dağılımında adalet oldukça kuvvetli. Onun dışında kapitalizmin beşiği altındaki birçok ülkede bu e, batılı devletleri de kapsıyor. Gelir dağılımında adaletten bahsetmek mümkün değil. Hatta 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 burada gelir dağılımındaki adaletsizlikle ilgili çok ilginç bir tespitim daha oldu dersten önce. Bunu size paylaşmak isterim. Biliyorsunuz e, ben dersi hazırladığım takvimde öyleydi. Hani yıllar sonra ben dinleniyor isem ne olur bilmiyorum. Elon Musk, dünyanın en zengin insanı. Serveti dört yüz on milyar dolar, iki bin yirmi dört rakamları. Bir analiz yaptım. Türkiye'de E, asgari ücret şu an yirmi iki bin lira. Türkiye'de altı milyon iki yüz bin kişinin on yılda elde edeceği maaşa tekabül ediyor. Yani Elon Musk'ın servetini elde edebilmek için asgari ücretli altı milyon iki yüz bin kişi on yıl boyunca çalışacak, yemeyecek, içmeyecek. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Yaşasın, yaşasın, çok mutluyuz. Yaşasın liberalizm, yaşasın kapitalizm. Ama iğneyi başkasına, çuvaldızı her zaman kendimize batıralım. Her zaman söylerim. İnsanlar, insanlar ihtiyaçları için değil, istekleri için tükettiği sürece gelir dağılımında adaletten bu dünyada bahsedemeyiz. Diğerinde ne olur? O kadarını bilmiyorum. Evet, bu duygusal girizgahtan, biraz da siyaset kokan girizgahtan sonra arkadaşlar gelir dağılımındaki adaleti bir grafik yardımıyla analiz edeceğiz, edeceğiz. Ve bunu Lorenz eğrisi adı altında göreceksiniz. Ee, bu iktisatçı Otto Lorenz bize küçük bir katkı sağlamış. Evet. İsterseniz vakit kaybetmeden artık şu Lorenz eğrisi nedir? Bunu bir görelim. Ha, Lorenz eğrisi videosundan, yani bu videodan hemen sonra Gini katsayısı adı altında bu konuya birebir bağlantılı meşhur bir konu daha var. Video meşhur değil, konu meşhur. Çünkü videoyu henüz çekmedim. Buyurun, bekliyorum. Evet, bakın arkadaşlar, önce şu Lorenz eğrisi ile ilgili e, grafiği bir tanımlayayım. Şimdi şurada dikey eksen, bakın buradayım. Gelirin yüzdesi, kümülatif olarak gelirin yüzdesel ifade edilmesi dikey eksende, yatay eksende de nüfusun yüzdesel olarak ifade edilmesi. Bakın zaten şurada sarı kutuda görüyorsunuz. Dikey eksen yüzde yirmilik, bu yüzde onluk da olabilir ama Türkiye İstatistik Kurumu dahil dünyada birçok ülkenin istatistik kurumu bu paylamaları yüzde yirmi temelinde yapıyor. yüzde yirmilik bölümler halinde gayri safi yurt içi hasıladan alınan paylar. Gelirin yüzdesel dağılımı. Yatay eksende ise yüzde yirmilik paylar halinde nüfusu temsil etmektedir. Yalnız nüfusun yüzdesel dağılımı ile ilgili bir bilgi vereyim. Türkiye İstatistik Kurumu da bunu uyguluyor. yüzde yirmilik beş gruba ayırıyor. En düşük gelire sahip yüzde yirmilik grubu birinci grup olarak alıyor şurası. Daha sonra ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci gruba geçiyor şuralarda. O beşinci grup en üst gelir düzeyine sahip yüzde yirmilik sınıf. Yani ülke yüz kişi, ilk yirmi kişi en fakir yüzde yirmilik grup. En yukarıdaki son yirmi kişi en üst düzey gelire sahip grup. Şimdi ee, ne yapalım? Eğrileri tanımlayalım. Önce şuraya bir bakın. İkinci maddedeyim. Mutlak eşitlik doğrusu. Tanımı siz okuyun. Arkadaşlar gelirin yüzdesi ekseninin karşısına, nüfusun yüzdesi ekseninin karşısına tamamlayıcı eksenler çiziyorum. Yani şekli bir nevi bir kare ya da dikdörtgen haline getiriyorum. Sol alt köşeden sağ üst köşeye bir köşegen çiziyorum. Yani şu yeşil gördüğünüz doğrunun yatay eksenle yaptığı açı kırk beş derece. E, biliyorsunuz tanjant kırk beş birdir. Yani ne anlama geliyor? Mutlak eşitlik doğrusu bir hayal, bir ütopya, bir distopya. Distopyayı attım. Neden? Çünkü mutlak eşitlik doğrusu üzerinde biz insanların bir dileği, bir arzusu gerçekleşiyor. Ne oluyor? Bakın örneğin şurada bir A noktası aldım. Gelirin yüzde yirmisi nüfusun yüzde yirmisi tarafından alınıyor. Ya da bir B noktası alayım. Gene atıyorum. Örnek veriyorum. Nüfusun yüzde ne bileyim otuz beşi gelirin yüzde otuz beşini alıyor. Ne güzel. Yani mutlak eşitlik doğrusu bir varsayım, bir istek, bir arzu, bir temenni üzerine çiziliyor. Mutlak eşitlik doğrusu, diğer adı eş bölüm doğrusu üzerinde her noktada nüfusun yüzde x'i gelirin yüzde x'ini alıyor. Harika. Gelir dağılımında mutlak adalet mümkün mü? Değil.
Değil. Bir arabam var, ikincisini alayım. Bir yazlığım var Marmaris'te, Bodrum'da da alayım. Trenle gitmeyeyim, uçakla gideyim. Uçakla gitmeyeyim, helikopterle gideyim dediğimiz sürece mutlak eşitlik doğrusu üzerinde durmamız mümkün değil. Mümkün de gözüküyor mu sizce? Tabii ki hayır. Evet. Mutlak eşitlik doğrusu teknik olarak gelirin yüzdesel dağılımıyla nüfusun yüzdesel dağılımının eşitlendiği, dolayısıyla gelir dağılımında adaletin birebir sağlandığı noktalardır. Ve yatay eksenle kırk beş derece açı yapan bir köşegendir. Ama dediğim gibi bir varsayı, bir hayal mahsulüdür. Peki hocam niye çizdiniz? Lorenz eğrisini daha iyi anlayabilmeniz için. Evet, asıl olana, gerçeğe, hayata, kapitalizme geçiyorum. Evet, kırmızı eğri. Hatta neyi andırıyor? Pelikan kuşunun gagası var ya, o alt keseyi. Evet, bu kırmızı eğri Lorenz eğrisidir. Arkadaşlar tanım burada. Şu. Birebir okuyayım. Her bir yüzde yirmilik nüfusun payının gelirden ne kadar pay aldığını bu eksenlerin arasında kalan eksenler derken gelirin yüzdesi ekseniyle nüfusun yüzdesi ekseni. Yani dikey eksenle yatay eksen arasında kalan alanda işaretlersek işte karşımıza o eğri, Lorenz eğrisi çıkar. Örneğin bakın şurada A noktası mutlak eşitlik doğrusu üzerinde. Peki B noktası Lorenz eğrisi üzerinde. Ve gerçeği o anlatıyor. A noktası değil. A noktası bir plan, bir proje, bir istek, duygusal bir arzu, temenni. Bakın B noktası diyor ki örneğin rakamı ben vereceğim. Nüfusun yüzde yirmisi, buraya bakıyoruz. Nüfusun yüzde yirmisi, bakalım, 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 bakalım. Gelirin neredeyse benim aşağı yukarı öngörüm yüzde sekizi, farazi bir rakam alıyor. Yani yüz kişi içinde en fakir yirmi kişi yüz liralık gelirin sadece sekiz lirasına sahip oluyor. Evet ve bir şey daha, bir bilgi daha var. Üçüncü maddeye gelelim. Önemli. Diyor ki Lorenz eğrisi mutlak eşitlik çizgisinden ne kadar uzaklaşır ise gelir dağılımı o kadar daha adaletsiz olur. Gelir dağılımı o kadar bozulur. Dikkat edin. Şurada bir alan var. Bir sonraki videoda hatta buraya A, buraya B diyeceğim. Ünlü bir Gini katsayısı var. Sakın kaçırmayın. A alanı, yani o pelikan kuşunun kese halinde görünümünde ki gagası ne kadar büyürse, yani Lorenz eğrisi mutlak eşitlik doğrusundan ne kadar daha sağa çeker, sağ alttaki orijine köşeye yakınlaşırsa gelir dağılımındaki adaletsizlik artar. Ve arkadaşlar artmaya da devam ediyor. Elon Musk sadece tek bir örnek. Dünyada çok daha fazla örneği olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Gelin kısaca bir toparlayayım. Sonra bir sonraki videoya geçeriz. Gini katsayısı. Bunu tamamlayan efsane bir konudur. Buyurun. Evet. Şimdi direkt birebir derslerde karşımıza çıkacak başlıkları geçeyim. Lorenz eğrisini çizmek için dikey eksende gelirin yüzde yirmilik bölümler halinde dağılımı, yatay eksende nüfusun yüzde yirmilik dilimler halinde dağılımı. Özellikle yatay eksende bir kriter var, çok önemli. İlk yüzde yirmilik grup en düşük gelir düzeyine sahip nüfus. En üstteki yüzde yirmilik yani beşinci grup en üst düzeyde gelir sahibi insanları temsil ediyor. Ve yeşil bir doğru var. Bir köşegen sol alt, hatırlayın, sol alt köşeyi sağ üst köşeyle birleştiren bir köşegen yatay eksenle zaten kırk beş derece açı yapıyor köşegen olduğu için mutlak eşitlik doğrusu üzerinde gelir dağılımında denge sağlanıyor. Yani nüfusun yüzde x'i gelirin yüzde x'ine sahip oluyor. Ama bu bir varsayı. Mutlak eşitlik doğrusu, diğer adıyla eş bölüm doğrusu bu varsayı üzerine inşa ediliyor. Oysa ki bizi ilgilendiren asıl o kırmızı eğri, Lorenz eğrisi. İşte Lorenz eğrisi bize nüfusun yüzde yirmilik payının gelirin yüzde kaçını gerçekte aldığını temsil eden eğri. Ve bu eğri mutlak eşitlik doğrusundan ne kadar uzaklaşırsa gelir dağılımında adaletsizlik, dengesizlik, eşitsizlik artar. Ama tekrar söylüyorum. En sevdiğimiz şey karşımızdakini suçlamak, tweetler, Instagram'da bir şeyler paylaşmak. Hepimiz suçluyuz. Bir düşünün. Hepimiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.